Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle onuncu sınıf M E B kitabı sayfa otuz birdeki kombinasyonla alakalı soruların çözümlerini yapacağız. Birinci sorumla başlıyorum. Birinci soruda beşin sıfırlı kombinasyonunu soruyor. Her sayının sıfırlı kombinasyonu bire eşittir. yedinin yedilisini soruyor. Her sayının kendisiyle kombinasyonu yine bire eşittir. on ikinin birli kombinasyonu her sayının bir ile kombinasyonu kendisine eşittir. Yani on ikiye eşittir. on birin ikili kombinasyonunu bulurken on birden geriye doğru iki tane sayıyı yazıp çarpıyorum. on bir ve on olarak. Bölü iki faktöriyel diyorum. Yani iki çarpı bir. on ile ikiyi sadeleştirdiğimizde beş ve sonuç kaç olur? on bir çarpı beşten elli beş çıkar. D şıkkını şöyle şuraya alıyorum. dokuzun altılı kombinasyonunu soruyor. Şimdi dokuzun altılı kombinasyonunu haz-, e, cevaplamak yerine dokuzun üçlüsünü de bulabiliriz. Çünkü altı ile üçü topladığımda eğer dokuz ediyorsa, yani aşağıdaki sayıların toplamı yukarıdaki sayıyı veriyorsa o zaman bunlar birbirine eşit oluyordu. dokuzun üçlüsünü hesaplamak daha kolay. dokuzdan geriye doğru üç tane sayı yazıyorum. dokuz, sekiz, yedi bölü üç, iki, bir şeklinde sayılarımızı yazdık. Ve bunları sadeleştirdiğimizde sekizde de ikiyi sadeleştirelim. Bunun cevabı kaç çıkacak? seksen dört çıkacak. İkinci soruma geçiyorum. İkinci soruda yine kombinasyon n, iki n, iki n'in ikili kombinasyonunu soruyor. Ne yapıyorum? iki n de dahil olmak üzere geriye doğru iki tane sayı yazıyorum. iki n çarpı iki n eksi bir bölü sonra ikinci sayının faktöriyeli iki faktöriyel iki yapar. Eşittir dedim. beş çarpı n'in birli kombinasyonu direkt n'e eşittir. Sadeleştirmelerimizi yapalım. İkiler birbirini götürür. N'ler birbirini götürür. Geriye iki n eksi bir eşittir beş kaldı. biri karşıya attık. iki n eşittir, pardon, n eşittir üç çıkar. B şıkkına geçiyorum. B şıkkında eşitliğin bir tarafında permütasyon, bir tarafında kombinasyon var. Dikkat ederseniz. Permütasyonu hesaplarken n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki olmak üzere üç tane sayıyı yazdım ve çarptım. Eşittir diyorum. dört çarpı n'in dörtlüsünü hesaplarken n'den geriye doğru dört tane sayı yazıyorum. N eksi bir, n eksi iki ve n eksi üç. Şunu birazcık geriye alacağım. Sığmadı.
Hemen bir daha hızlıca yazıyorum. Önce n'in üçlü permütasyonu n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki dedik. üç tane sayıyı çarptık. dört çarpı. Şimdi kombinasyon n'in dörtlüsünü yaparken n, n eksi bir, n eksi iki çarpı n eksi üç dedik. dört tane sayı yazdık. Bölü dört faktöriyel diyoruz. İkinci sayının faktöriyeli. Yani dört, üç, iki, bir diye açarak yazalım. Şimdi burada gördüğümüz sadeleştirmeleri yapıyoruz. Karşılıklı olarak n'ler gider, n eksi birler, n eksi ikiler gider. Şuradan pay ve paydadaki dörtler gider. Burada hiçbir şey kalmadığı için bir. En son kalanlarla içler dışlar çarpımı yaptığımda bakın burada üç kere iki altı kaldı. altı ile biri çarptık, altı eşittir. Şurada da sadece n eksi üçümüz kaldı. Bunu da yazdığımızda n dokuz sonucuna ulaşırız. Üçüncü sorumla devam ediyorum. Diyor ki bir yarışmanın yarı finalinde on altı yarışmacıdan on ikisi elenecektir. Buna göre finalde yarışacak finalistler kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi on altı yarışmacıdan on ikisi elenecekse geriye dört tane biz finalist seçeceğiz. Kaç yarışmacıdan? on altı taneden dört tane seçeceğiz. Dolayısıyla on altının dörtlü kombinasyonunu buluyoruz. Bunu da nasıl hesaplıyoruz? on altı, on beş, on dört, on üç diye geriye doğru dört tane sayı yazdım. Bölü dört faktöriyelden dört, üç, iki, bir. Sadeleştirmelerimi yapıyorum. iki ile on dört sadeleştirdik yedi ve bunları çarptığımızda bin sekiz yüz yirmi sonucuna ulaşırız. B şıkkına geçiyorum. B şıkkında da diyor ki yarışmacılardan ikisinin finali garantilediği belli olduktan sonra finalde yarışacak finalistler kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi iki finalist belli olacağına göre on altı yarışmacıdan geriye on dört tane finalistimiz kaldı. on dört tane finalistimizi içinden iki tane seçeceğiz. Çünkü ikisi belli oldu zaten. İkisi belli olduğu garantilendi diyor. O zaman on dördün ikili kombinasyonu yapıyoruz. O da on dört çarpı on üç bölü iki faktöriyelden. Şunları sadeleştirdiğimizde on üç ile yediyi çarptık. doksan bir farklı şekilde seçebiliriz. Dördüncü sorudayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kümesinin üç elemanlı alt kümelerinden kaç tanesinde bir elemanı bulunur diye soruyor. Şimdi üç elemanlı bir küme oluşturacağım ve bir elemanının bulunmasını istiyor. Biri buraya yerleştirdim. Şimdi buraya, buraya biri yerleştirdiğime göre bir kümenin içine bir eleman bir kere yazılır. Dolayısıyla biri buradan eledim. Geriye kalan altı tane, altı tane elemandan burada kalan iki tane boşluğa altının ikili kombinasyonu şeklinde seçme yapabilirim. altının ikilisini de altı beş bölü iki birden iki faktöriyelden çarptığımızda on beş tane e, alt kümede bir elemanı bulunurmuş. B şıkkına geçiyorum. Burada da diyor ki yine üç elemanlı alt küme yaz fakat diyor bir elemanı bulunmasın diyor. Yine bir elemanı bulunmayacağına göre bir elemanını buradan yine sildim. Geriye kalan altı tane, şuradaki altı tane rakamı üç tane boşluğa biz altının üçlü kombinasyonu şeklinde yerleştirebiliriz. altının üçlüsünü hesapladığımızda da yine altı, beş, dört bölü üç faktöriyelden üç, iki ile şu birbirini götürdü. yirmi değişik şekilde alt küme yazarız. Nasıl? Bir elemanı bulunmayacak şekilde. Evet, C şıkkına geçiyorum. C şıkkında diyor ki yine üç elemanlı alt kümeler yaz. Fakat burada üç ve dört elemanları bulunsun diyor. Şöyle yine üç elemanlı bir küme yaptım. üç ve dördün bulunmasını istiyor. Şimdi üç ve dördü buraya yerleştirdiğime göre bunları artık tekrar kullanamayacağım. O yüzden kümeden siliyorum. Geriye kalan bir, iki, beş, altı, yedi, beş tane elemanı şuradaki bir tane boşluğa beşin birli kombinasyonu şeklinde seçebilirim. O da ne olur? beş tane üç ve dört elemanın bulunduğu küme yazabilirmişiz. Ç şıkkındayız. Ç şıkkında da diyor ki, bakın şuradaki veya kelimesi önemli burada. üç veya dört elemanları bulunsun diyor. Bu ne demek? Yani üç elemanlı küme yaz diyor. üç bulunup dört bulunmadığı kaç tane, bulunmayan kaç tane olur? Veya dört bulunabilir, üç bulunmayacak şekilde kaç tane eleman yazılır? Veya da üç dört bulunacak. Bu şekilde üç elemanlı kaç tane eleman e, küme seçebiliriz diye soruyor. Şimdi üçün bulunup dördün bulunmadığını aradığımızda üçü yerleştirdiğim için yine siliyorum. dört bulunmasın dediği için dördü de siliyorum. Geriye kalan bir, iki, beş, altı, yedi, beş tane elemanı buradaki iki tane boşluğa beşin ikili kombinasyonu şeklinde yazarım. beşin ikili kombinasyonu da kaça eşit? on.
on tane o zaman bu şekilde eleman yazarız. dördün bulunup üçün bulunmadığı yine aynı şekilde beşin ikilisinden on tane olur. üç ve dördün eleman olarak bulunduğunu da biraz önce C şıkkında hesaplamıştık. beşin birlisinden beş tane de bu şekilde yapabiliriz. Dolayısıyla on artı on artı beşten on artı on artı beşten kaç değişik? yirmi beş tane üç veya, bakın buradaki veya kelimesi dediğim gibi önemli, elemanlarının bulunduğu e, alt kümeler yazabilirmişiz. Evet, devam ediyorum beşinci sorumla. Şimdi diyor ki dört doktor ve altı hemşirenin bulunduğu bir gruptan üç kişilik bir ekip oluşturulacaktır. Ee, yani e, toplamda on tane sağlık personeli var. Bunların altı tanesi hemşire, dört tanesi doktor. üç kişilik ekip oluşturacağız. Ekipte iki tane hemşire bulunmasını istiyor. iki hemşire bulunacağına göre altı hemşirenin içinden iki tane hemşireyi altının ikilisi şeklinde seçeriz. Ekip üç kişilik olacağına göre o zaman dört doktorun içinden de bir tane doktor seçeceğim ki iki bir daha ekip üç kişilik olsun diye. Bunu da hesapladığımızda altının ikilisini altı beş bölü iki faktöriyelden çarpı dördün birlisi de dört olur direkt. Şunları sadeleştirdiğimde on beş çarpı dörtten toplamda iki hemşirenin olduğu altmış tane hmm, ne yaparız? üç kişilik ekip seçmiş oluruz. B şıkkına geçiyorum. B şıkkında da diyor ki en çok iki hemşire bulunması gerektiğine göre. Şimdi iki hemşire demiyor. En çok iki hemşire diyor. En çoğun anlamı yani ekipte, şurayı tekrar yazayım, dört doktor altı hemşiremiz vardı. En çok iki hemşirenin olması demek şu demek. Yani iki tane hemşire olabilir. Yani altı hemşirenin içinden iki hemşire seçebiliriz. Ee, şöyle olabilir. altı tane hemşirenin içinden bir tane hemşire seçebilirim. Veya altı hemşirenin içinden hiç hemşire seçmeyeceğim. Ee, ekip üç kişilik olacağına göre iki hemşire seçtim. O zaman dört doktordan bir tane doktor seçeceğim ki toplamda ekibin üç kişilik olmasını istiyordu. Bir bunun sonucunu bulacağım. Eğer bir hemşire seçersem yanına iki doktor seçeceğim ki yine ekip üç kişilik olsun. Veya da sıfır tane hemşire seçeceğim. O zaman üç tane doktor, üç kişilik ekibin üçü de doktor olacak şekilde şu şekilde seçebilirim. Bunların hepsini hesaplayıp topladığımda en çok iki hemşire bulunması e, durumlarının kaç tane olduğunu hesaplamış olmuş olacağım. Şimdi e, altının ikilisini biraz önce hesaplamıştık. Kaç çıkmıştı? altının ikilisi on beş çıkmıştı. on beş çarpı dört. O da ne olur? altmış tane bu şekilde.
altının birlisi altı demek. dördün ikilisi dört, üç bölü iki faktöriyelden o da altı demek. altı kere altı otuz altı da bu şekilde oldu. altının sıfırlısı bir, dördün üçlüsü de dört demek. Burayı da topladığımda bakın otuz altı ile dördün toplamı kırk, altmış da burada var. Topladığımızda yüz tane farklı en çok iki hemşirenin bulunduğu ekip seçebilirmişiz. Altıncı sorumla devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kümesinin elemanlarından seçilen üç tek ve iki çift rakam ile beş basamaklı rakamları farklı kaç sayı yazılabilir? Şimdi burada e, permütasyon var. beş basamaklı rakamları farklı sayılar yazacağız. E, bir sıralama var sonuçta. Hmm, ama önce seçmemizi yapıyoruz. Şimdi bakıyorum kümeye kaç tane tek sayım var? bir, üç, beş, yedi olmak üzere dört tane tek sayım var. iki, dört, altı olmak üzere üç tane çift sayım var. Şimdi dört tane tek sayının içinden bize üç tane tek sayı seç diyor. O zaman dördün üçlüsü diyorum. üç tane çift sayının içinden iki tane çift rakam seç diyor. üçün ikili kombinasyonu diyorum. Ve bunlardan beş basamaklı rakamları farklı sayılar yaz dediği için yanına beş faktöriyel koyuyorum. Şimdi bunları da hesapladığımızda dördün üçlüsü dört, üçün ikilisi üç çarpı beş faktöriyelden on iki çarpı beş faktöriyel eder. Yedinci sorumla devam ediyorum. Bir öğrencinin seçebileceği dokuz dersten dördü aynı günmüş ve aynı saatte okutuluyormuş. dört tane ders aynı gün ve aynı saatte. Aynı gün aynı saatte. Ee, ve beş tane ders seçmek isteyen bir öğrenci kaç farklı seçeneği vardır diyor. Şimdi beş tane ders seçecek. Toplamda dokuz tane ders var. Fakat dördü aynı gün ve aynı saate denk geliyor. O zaman bu öğrencinin nasıl yapması lazım? Şu şekilde yapması lazım. beş tane dersin, beş tane dersin, ee, bir tanesini şu aynı gün ve aynı saatte olan derslerden birini seçmesi lazım.
dört tane dersin bir tanesini alabilir. Çünkü aynı gün ve aynı saate denk geliyor. Geri kalan, e, geri kalan beş ders seçecekti. E, onu da ne yapacak? beş tane o çakışmayan, şimdi dördü aynı güne denk geliyor. O zaman beş tane derste farklı saatlere denk geliyor. O beş tane dersin içinden de kaç tane seçecek? dört tane seçecek ki e, dersler birbiriyle çakışmasın. Aynı gün ve aynı saate gelmesin. Bu şekilde yapabilir. Birinci durum bu. İkinci durum şöyle yapar. Aynı gün ve aynı saate gelenlerden hiç seçmez. Sıfır tane seçer. Ee, farklı saatlere gelen beş tane ders vardı. beşini de buradan seçer. Bu şekilde de bir seçim yapabilir. Şimdi eğer e, yukarıdaki gibi yaparsa dört çarpı beşten buradan yirmi değişik şekilde seçim yapabilir. dördün sıfırlısı dört, beşin birlisi bir, buradan da bir seçim yapabilir. yirmi ile biri toplarsak yirmi bir farklı şekilde ne yapabilir? E, dersleri aynı gün ve aynı saate gelmeyecek şekilde, çakışmayacak şekilde seçenek yapabilir. Sekizinci sorumla devam ediyorum. Bir iş yerinde iki farklı proje ekibi kurulacaktır. Birinci proje ekibi en fazla beş, ikinci proje ekibi en fazla dört, iki proje ekibi de en az iki kişilik olabilir. Buna göre dokuz personel ile ekipler kaç farklı şekilde oluşturulabilir diyor. Şimdi dokuz personelle birinci proje ekibine en fazla beş dediği için beş kişi seçiyoruz. Geri kalan dört kişiyi de ne yapıyoruz? İkinci ekibe seçtiğimizde dokuzun beşlisi ve dördün dörtlüsü şeklinde yazabiliriz. Bu şekilde bırakalım. B şıkkı yedi personel ile ekipler kaç farklı şekilde oluşturulabilir? yedi personel ile. Şimdi şöyle yapıyorum. yedi tane personelimiz var. beş kişiyi birinci ekibe göndeririz. Geri kalan iki kişiyi de ikinci ekibe gönderebiliriz. Artı şöyle olabilir. Yani olabilecek bütün durumları yapıyoruz. Şu şartları sağlayacak şekilde. Birinci ekipte en fazla beş kişi olsun diyor. O yüzden yedinin beşlisi yaptık. Şimdi e, birinci ekibe dört kişi gönderebiliriz. Geri kalan üç kişiyi de ikinci ekibe gönderebiliriz. Bu şekilde. Bakın alttakilerin toplamı hep yediyi veriyor. Çünkü yedi kişilik bir, yedi personelle bir ekip oluşturacağız. Artı Şu şekilde olabilir. yedi kişiden üç kişiyi birinci ekibe göndeririz. Geri kalan dört kişiyi de ikinci ekibe gönderebiliriz. Ee, daha fazla olmaz. Neden? Mesela yedinin ikilisi yapabiliriz. Fakat bir projede en fazla beş kişi diyordu. En az iki kişi olması gerektiği için burada duruyorum. Yani şöyle yapmış olsak yedinin ikilisi ve beşin beşlisi şeklinde yapsak buradaki şartlara uymuyor. Neden? İkinci ekibe en fazla dört kişi seçebilirsiniz diyordu. Biz burada beş kişi seçmiş olduk. O yüzden bunu yapmıyoruz ve bu şekilde bırakıyoruz. Bunu da hesapladığımızda B şıkkının cevabına ulaşmış oluruz. C şıkkına geçiyorum. C şıkkında da şöyle bir şartımız var. yedi personelden belli ikisi aynı proje ekibinde olmamak üzere. Belli ikisi aynı proje ekibinde olmasın diyor. Şimdi önce bu durumu düşünüyoruz. Belli ikisi aynı proje ekibinde olmayacaksa iki kişiden bir kişiyi birinci proje ekibine aldığımızda diğer bir kişiyi ikinci proje ekibine almamız gerekiyor. Sonra geri kalan iki kişiyi belirledik. Birini bir proje ekibine, birini de diğer proje ekibine koyduk. Geriye kalan beş kişi var. Bu beş kişilik, beş tane personeli daha doğrusu, üç kişisini birinci ekibe, geri kalan iki kişiyi de ikinci ekibe yerleştirebiliriz. Bu birinci durum. Artı şu şekilde yapabiliriz. Yine belli iki kişi aynı projede olmayacağı için ikinin birlisinden bunu birinci ekibe yerleştiririz. Diğer kalan bir kişiyi ikinci ekibe yerleştirdik. Geriye kaç kişi kaldı? yedi personel vardı. iki kişiyi birini birine, birini de diğer ekibe yerleştirdiğimiz için beş kişi kaldı. Bu beş kişinin bu sefer ikisini birinci ekibe, geri kalan üç kişiyi de ikinci ekibe yerleştirebiliriz. Yine bunu hesapladığımızda da bu şartlara uygun olarak belli ikisi aynı projede olmayacak şekilde yerleştirmeyi yapabiliriz. Dokuzuncu sorumla devam ediyorum. Aynı düzlemde bulunan dokuz farklı doğru en fazla kaç noktada kesişir diyor. Şimdi biz iki tane doğru aldığımızda iki doğru bir noktada kesişiyor. dokuz farklı doğru en fazla kaç noktada kesişir diye soruyor. Şimdi bizim yapacağımız şu.
Kaç tane ikili, bu dokuz tane farklı doğrunun içinden kaç tane farklı ikili doğru seçebiliriz? Bunu bulmaya çalışacağız. O da nasıl olur? dokuzun ikili kombinasyonu şeklinde hesaplayabiliriz. Bunu da hesapladığımızda dokuz sekiz bölü iki faktöriyelden otuz altı değişik şekilde e, seçim yaparız. Yani dokuz farklı doğru en fazla kaç noktada kesilmiş? otuz altı farklı noktada kesişirmiş. onuncuya geçiyorum. onuncu soruya. Şimdi D bir ve D iki paralel olmak üzere diyor. Köşeleri yanda verilen şekildeki yedi noktadan herhangi üçü olan kaç üçgen çizilebilir? Şimdi şöyle yapıyorum. Üçgen çizmeye çalışıyorum ve köşeleri bu noktalarda olacak. Mesela atıyorum B noktasını aldım yukarıdan, aşağıdan iki tane nokta seçmem lazım ki şöyle bir üçgen oluşsun. O zaman birinci durum nasıl? Yukarıdaki D bir doğrusundaki dört tane noktadan bir tane nokta seçeceğim üçgenin tepe noktası için. iki tane de aşağıdan nokta seçeceğim. Yani E, F, G üç noktadan da iki tane nokta seçeceğim ki üçgen oluşsun. Bu şekilde kaç tane yukarıdan bir, aşağıdan iki tane nokta seçip üçgenler oluşturabilirim şu şekilde. Ona bakıyorum. Bunu hesapladığımızda dört çarpı üçün ikilisi de üç yapar. on iki de, on iki tane üçgen bu şekilde oluşur. Fakat bizim üçgenimiz şu şekilde de olabilir. Şöyle sileyim. Bir noktayı aşağıdan seçerim. İki tane noktayı yukarıdan seçtiğimde böyle de üçgen oluşabilir. O zaman ne yapacağım ben? üçün birlisi diyeceğim. Yani E, F, G üç noktadan bir nokta seçeceğim. Çarpı yukarıdaki A, B, C, D dört noktadan iki tane seçip seçersem yine üçgenlerim oluşur. Bu kaç tane diye bakarsam üçün birlisi üç, dördün ikilisi dört, üç bölü iki birden sadeleştirdim. altı kere üç on sekiz tane de bu şekilde olur. Bunları da toplarsak kaç olur? otuz değişik üçgen oluşturabilirmişim. Geliyorum on birinci soruya. Şimdi sekizin ikilisi artı sekizin üçlüsü, dokuzun dörtlüsü, onun beşlisi toplamını Pascal özdeşliğini kullanarak bulunuz. Şimdi Pascal özdeşliğinde şöyle bir durum var. Ee, yukarıdaki sayılarımız sekiz sekiz aynı, şu ikilisini alıyorum önce. Ee, bu ikisi aynı olduğu zaman aşağıdaki sayılarda ardışık olarak geldiğinde iki ve üç olduğunda şu işaretlediğim iki sorunun cevabı yukarıdaki sekiz sayısını bir arttırıyorum. Aşağıdan da büyük olan sayıyı alıyorum. dokuzun üçlüsü şeklinde yazabilirim. Şu iki sayının sonucu dokuzun üçlüsü oldu. Artı dokuzun dörtlüsü ve onun beşlisi diye üç tane E, kombinasyonlu e, sonucum var. Şimdi şu ikisini yapmaya çalışıyorum. Yukarıda yine dokuzlar ortak aynı. Aşağıda da üç ve dört diye ardışık sayılar var. O zaman bunun sonucu ne olacak? Yukarıdakini bir arttırıyorum on. Aşağıdan büyük olanı seçiyorum. Onun dörtlü kombinasyonu oluyor. Artı onun beşli kombinasyonu da yanına yazıyorum. Aynı durum tekrar var. Yukarıdaki sayılar onlar eşit. Onu ne yapıyorum? bir arttırıyorum on bir. Aşağıdan da ne yapıyorum? Büyük olanı seçiyorum. beş. on birin beşli kombinasyonu. Bunun da açılımını yapalım isterseniz. on birden geriye doğru beş tane sayı yazıyorum. dokuz, sekiz, yedi bölü beş, dört, üç, iki, bir diye beş faktöriyel yazdığımda şunları sadeleştirdim. iki, dört kere iki sekiz, yukarıdan sekizi sadeleştirdim. dokuz ile üçü sadeleştirdim. Ve şunları çarptığımda dört yüz altmış iki sonucuna ulaşırım. Evet, on ikinci soruma geçiyorum. on ikinci ve sonuncu sorumuz. sekiz elemanlı bir kümenin en az iki elemanlı kaç alt kümesi vardır? Şimdi önce şunu hatırlamamız gerekiyor. sekiz elemanlı bir kümenin tüm alt kümeleri iki üzeri sekizden hesaplanıyordu. iki üzeri sekizden hesaplanıyordu. iki üzeri sekiz iki yüz elli altıya eşitti. Yani sekiz elemanlı bir küme ile toplamda iki yüz elli altı tane alt küme yazılır. Bunları şu şekilde yapıyorduk. İşte sekizin sıfırlısı, yani sekiz elemanlı kümeden sıfır elemanlı alt kümeler. sekizin birlisi bir elemanlı alt kümeler sekizin birlisi şeklinde hesaplanıyor. sekizin ikilisi şeklinde iki elemanlı alt kümeler, sekizin üçlüsü şeklinde üç elemanlı alt kümeler, nokta nokta bu şekilde gidiyor. En son sekizin sekizli, yani sekiz kendisi, bir kümenin kendisi de alt kümesi oluyordu. O da sekizin sekiz diye kombinasyonu şeklinde hesaplayabiliyorduk. Bunlar bize neyi veriyordu? iki üzeri sekiz. Yani ben bunları da toplayıp hesaplasam ne olacak? Yine iki yüz elli altıya ulaşacak. Şimdi en az iki elemanlı alt kümesi kaç tanedir dediği zaman en az iki elemanlı demek iki elemanlı ve yukarısındaki şu alt kümeleri soruyor sadece. iki elemanlı, üç elemanlı, dört, beş, altı, yedi, sekiz elemanlı alt kümeleri kaç tanedir diye soruyor. Burayı soruyor. Şimdi biz burayı hesaplamak yerine sadece sekizin sıfırlısıyla sekizin birlisini hesaplayıp iki yüz elli altıdan çıkarırsak bize sorduğu sorunun cevabına ulaşırız.
sekizin sıfırlısı bire eşitti. sekizin birlisi sekize eşitti. Artı mesela şurada bize sorduğu kutu içine aldığım yere x dersem bize sorduğu şey bu. En az iki elemanlı alt kümeleri. Bu da neye eşit olacak? iki yüz elli altıya eşit olacak. Burayı topladığımda dokuz, iki yüz elli altıdan da dokuzu çıkardığımda x kaç olacak? iki yüz kırk yedi olacak. O zaman A şıkkının cevabı iki yüz kırk yediymiş. Şimdi geliyorum B şıkkına. B şıkkında da ne diyor? Hemen şurayı bir sileyim. B şıkkında da diyor ki en çok beş elemanlı kaç alt kümesi vardır? Şimdi tekrar aynı şeyi bir daha yazayım. sekizin sıfırlısı, sekizin birlisi, sekizin ikilisi, üçlüsü, dörtlüsü, sekizin beşlisi, altılısı, yedilisi ve sekizlisi. Şimdi bu toplamda iki yüz elli altıya eşit. En çok beş elemanlı olsun diyor. Yani bize sorduğu yer en çok beş elemanlı demek beşten daha çok olmasın. En fazla beş elemanlı olsun. Şurayı soruyor bu sefer bize. Ben bu sefer buraya x diyorum. O zaman ne yapacağım? X artı sekizin altılısını, yedilisini, sekizlisini hesaplayıp topladığımda ve iki yüz elli altıdan çıkardığımda sonuca ulaşacağım. Şimdi sekizin altılısı öncelikle kaç olur? sekizin altılısı yirmi sekiz olur. sekizin yedilisi sekize eşit olur. sekizin sekizlisi bire eşit olur. Ve bunun toplamda sonucu kaç olacak? iki yüz elli altı toplam tüm alt kümeler. Siz şunları toplayıp da iki yüz elli altıdan çıkardığınızda x kaç olur? iki yüz on dokuz olur. Demek ki en çok beş elemanlı kaç alt kümesi varmış? iki yüz on dokuz tane. Evet arkadaşlar, sayfa otuz ikideki sorularımız da bitti. Bir sonraki alıştırmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.